Kahvesini seçiyoruz. Orada siyasi çalışma değil bu. Tamamen dostane, sıcak bir ortamda bir sohbet yapmaya geliyoruz. Sizlerle ilgili sorunlarınızı dinliyoruz. Belediyenin son çalışmalarıyla ilgili belediye başkanımız bilgi veriyor. Bu dediğim gibi siyasi bir çalışma değil. Tamamen dostane bir havada sohbet e, gecesi oluyor. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Sizlerle sohbet ediyoruz. Sağ olun. Ben fazla zamanınızı almak istemiyorum. Oyunlarınızı oynuyorsunuz. Sözü belediye başkanımıza veriyorum. O size bir şey, bir takım şeyler anlatacak.
Ee, başkanımız siyasi bir çalışma değil dedi ama ben yine de yaptığımız şeyler hakkında biraz size bilgi vermek istiyorum. Hem sizlerin soracağı sorular açısından da sizlere de ışık tutabilir. Ee, biz bu çalışmaya nereden başladınız diye de sorabilirsiniz. Biz seçimlerde hep gidiyoruz kahvelerimize bir ay boyunca. Diyoruz işte biz önümüzdeki yıl seçimler var, önümüzdeki günlerde seçimler var, seçimlerde bize oy verin. Siz de hep bize şunu diyorsunuz, tamam verelim oy ama siz bizi seçimden seçime görüyorsunuz, hiç gelmiyorsunuz ki diyorsunuz. E, bizim bu çalışmamız buradan çıktı. Buradaki amacımız e, sizlere bugüne kadar yaptığımız şeyleri anlatmak ve sizlerden de yaptığımız eksiklikler varsa bunları duymak, onları düzeltip önümüzdeki günlerde daha iyi sizlerle istişarelerde bulunabilmek. Ben hepinizin bildiği üzere iki bin on bir Mart ayında eski belediye başkanımız Osman Aydın'ın milletvekilliğine aday olması için istifa etmesinden sonra e, belediye başkanı oldum meclis üyelerinin içinden. Burada meclis üyesi arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum ayrıca. E, o günden itibaren hemen çalışmalara koyulduk projelerimizi gerçekleştirmek için. Çine'nin eksikleri nelerdir? Bir onu çıkardık. E, hangilerinden başlamamız lazım? Önceliklerini koyduk ve projelerimizi hazırladık. Şimdi e, projelerimizde öncelikli olarak bir düğün salonu ihtiyacımız vardı. Eski düğün salonumuz çok e, küçük kalmıştı ve eskimişti. E, hemen e, bir düğün salonu projemizi çizdirdik. Açık kapalı şehirlerde. E, bu düğün salonumuzun açık alanını tamamladık. Yazın düğünlerimiz oldu. Kışlık alanında inşaatı tamam, sadece ince işlerini e, yaptırıyoruz. Herhalde bir aya kadar hazır olacak e, düğün salonumuz. İtfaiye binamız çok eskimişti. O da hizmet edemez duruma gelmişti. E, hemen itfaiye binamız da eski büz fabrikasının olduğu yerde ihalesini çıkardık. E, onun inşaatı devam ediyor. Bir iki aya kadar o teslim edilecek. E, pazar yerimiz çok eskiydi. Yaklaşık otuz kırk yıldır hiçbir e, çivi çakılmamış ve artık üstteki o şeyler, eternitler uçacak gibiydi. Rüzgarda, yağmur yağdığında korkuyorduk birisinin kafasına Düşecek diye. Oradaki iki katlı bir binamız da vardı. Bu binada artık kulla, ikinci kata Çine'mizde maalesef kimse çıkmıyor alışveriş yapmak için. Ee, onu da yıktık. Ee, şimdi beş dönüm alana, beş bin metrekare alana tek bir pazar yeri yapma çalışmalarına başladık. Herhalde iki ay içinde o çalışmalarımız da sona erecek. Kalabakçayı çalışmalarımız, ıslah çalışmalarımız devam etmişti ancak artık rekreasyona geçmemiz gerekiyordu. Ona da başladık. Ee, bir kenarını e, yaptık. Yaza kadar diğer kenarındaki havuzlarımızı da yapıp çimlendirmelerini yapıp onların da sizlerin hizmetine sunacağız. Onun haricinde Sarıoğlu Parkımız, Sedat Taşan Parkımız çok uzun yıllardan beri o da yenilenmemişti. Hemen onun yenilenme işine girdik. O da bitmek üzere, herhalde bir aya kadar onu da açarız. Benim ilk aklıma gelen yaptıklarımız bunlar. He, bu yaptıklarımız bunlar derken yapamadığımız şeyler yok mu? Onlar da var. Mesela ilk acil şeylerden birisi garajımızdı. Otogarımız. Çok Çine'ye yakışmıyor. Ee, çok eski durumda. Onun tadilatı için hemen proje çizdirdik. Ee, ancak tadilat proje çizdirdikten tam ihaleye çıkacağımız sırada karayolları asfalt çalışmasına başladı. Ee, biz de bekleyelim dedik. Bakalım kavşaklar ne olacak, garaj, biz bu kadar masraf yaparız ama boşa gider mi diye. Ee, dediğimiz gibi, düşündüğümüz gibi e, garajın önündeki kavşağı açabilmek için Alabanda kavşağını kapattı karayolları. Ama bizim o kavşağımız çok önemli bir kavşak. Çine'yi ikiye bölen bir yer. E, artık e, Doğu Çine, Batı Çine gibi oldu. E, bu garajın yanındaki cadde de bu akışa yetmiyor. Köylerin, çok da köyümüz var o tarafta. E, biz ondan sonra hemen bir karar daha aldık. Sadece bu sene e, garajın zemin betonunu dökeceğiz. Biraz boyayacağız ve garajı e, dışarıya modern bir yeni otogar yapmayı düşünüyoruz. E, bunun için iki yer var düşündüğümüz. E, ya sanayi sitesinin karşısında e, Tevfik Okyayla'nın benzinliğinin yanındaki yer e, ya da e, Kaltu'nun karşısında e, şu anda Karakollar Köyü'ne ait e, bir arsa var orada. Orası olabilir. İki yerden birisine e, garajımızı yapacağız. En kısa sürede modern bir garaj yapacağız. E, bu garajı da buradan kaldırmamız gerekiyor artık e, ve o Alabanda kavşağının da açılması gerekiyor. Çünkü bu yollar e, yeterli şeyi sağlamıyor. Son günlerde de gördüğünüz üzere kazalar meydana geliyor. Gerçi kazalardaki en büyük etken e, sinyalizasyon lambalarının yapılmamış olması. E, biz çok uğraştık. E, İzmir'e gittik, Ankara'ya gittik, milletvekillerimize söyledik ama ondaki de bir ihale aksaklığından dolayı, iyi akşamlar, hoş geldiniz. E, karayollarındaki bir ihale aksaklığından dolayı gecikti. Yılbaşına kadar söz vermişlerdi. Ancak yılbaşına <laughs> birkaç gün kaldı. Hala hala takılmadı. Bilmiyoruz artık. Herhalde eli kulağındadır. Geçen gün ben de basında takip ettim. Ee, ilk takılacak yer Çine diye Karayolları Bölge Müdürümüz açıklama yapmış.
Bunun haricinde yapamadığımız bir şey daha var. Eksik kalan iki şeyimiz daha var daha doğrusu birbiriyle bağlantılı. Birisi içme su hat borumuzun değişmesi gerekiyor. Borumuz asbest. Bundan otuz otuz beş yıl önce yapılmış e, ve devamlı patlıyor su hattımız. E, bunun için de e, İller Bankası'na başvurduk. İller Bankası yüzde elli eğer kendileri hazırlarsa projeyi yüzde elli hibe yapıp yeni bir proje sunuyorlar ve yapımında yüzde ellisini İller Bankası karşılıyor. Onun için İller Bankası'na başvurduk. Projemizi çizdiriyor, çizdiriyoruz yeni içme suyu hattımız için. Bir yapamadığımız şey de yollarımızın bozukluğu. Bu yollarımızı kanalizasyon yapılırken çok hızlı bir şekilde çamurdan kurtaralım diye e, yaptık. Ama e, zemin çok düzgün olmadığı için, yeni kanalizasyon kazısı olduğu için çoğu yerde çöküntüler meydana geldi. Çok da düzgün yapamadık yolları. E, şimdi ilk yapmamız gereken e, su boru hattını değiştirdikten sonra e, bütün yolların taşlarını tekrar elden geçirip e, günümüz şartlarına uyarlamamız gerekiyor. Trafiğimizde bir sıkıntı var. Trafiğimizdeki sıkıntıyı da yollarımızı genişletmemiz bu saatten sonra mümkün değil. Onları da e, trafik, ilçe trafik komisyonuyla artık tek yön yapmamız gerekecek büyük ihtimalle bazı yolları. Onu o çalışacağız hep beraber. Trafik sıkıntımızı da bu şekilde çözmeye çalışacağız. Ayrıca e, bir tane de sosyal projemiz var. E, bunun haricinde e, biz e, Nihat abi de, amca da burada. E, Osman amcanın evini e, satın aldık. Osman Efendi Konağı şeklinde böyle kamulaştırdık belediyemize. E, koruma altına alınan bir evdi. Koruma altına alınan evleri de restore etmeye yaptığınızda valilik bunun parasını veriyor. Bize projeyi çizdiriyorsunuz, valiliğe sunuyorsunuz. Valilik aslında uygun olduğunu kabul ederse parasını veriyor. Bizim buradaki amacımız hem bir atıl durumdaki evi kültür evine dönüştürmek hem de diğer bu durumdaki vatandaşlarımıza örnek olabilmekti. Ee, onu da ihalesini, projesini çizdik. Valilikten parasını aldık. İhalesine başladık. iki üç ay içinde herhalde Osman Efendi Konağı şeklinde açıp e, onu daha çok kültür evi, bayanlarımızın hizmetine, bayanlarımızın buluşması, buluştuğu yer olarak yapmayı düşünüyoruz. Ee, en kısa sürede onu da faaliyete geçireceğiz. Ben söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sormak istediğiniz ne varsa hiç çekinmeden en ince ayrıntısına kadar sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ahmet Başkanım gel.